altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa on Cevapları. Dörtel yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dörtel Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on. Allah, C, C tarafından gönderilen peygamberlerden hangilerinin adını biliyorsunuz? Cevap: birinci Adem, ikinci İdris, A S S, üçüncü Nuh, A S S, dördüncü H D, A S S, beşinci Salih, A S, altıncı İbrahim, A S S, yedinci L T, A S S, sekizinci İsmail, A S S, dokuzuncu İshak, A S S, onuncu Yakup, A S S, on birinci Yusuf, A S S, on ikinci Eyüp, A S, on üçüncü Şuayb, A S, on dördüncü Musa, A S S, on beşinci Harun, A S, on altıncı Davud, A S S, on yedinci Süleyman, A S S, on sekizinci İlyas, A S S, on dokuzuncu Elyasa, A S S, yirminci Zülkifil, A S S, yirmi birinci Yunus, A S S, yirmi ikinci Zekeriya, A S, yirmi üçüncü Yahya, A S S, yirmi dördüncü İsa, A S S, yirmi beşinci Muhammed, A S S. Yerine göre müjdeleyici ve sakındırıcı olarak peygamberler gönderdik ki insanların peygamberlerden sonra Allah'a karşı bizi imana çağıran kimse olmadı diye bir bahaneleri olmasın. Allah izzet ve hikmet sahibidir. Nisa Suresi yüz altmış beşinci Ayet. Biz, bir peygamber göndermedikçe kimseye azap edecek değiliz. İsra Suresi on beşinci Ayet. Yüce Allah'ın, C C insanlara peygamber göndermesinin sebepleri neler olabilir? Yukarıdaki ayetleri de dikkate alarak tartısınız. Cevap: Allah, C C bize peygamber göndermiştir. Bunun nedeni ise biz peygamber sayesinde doğru yolu bulmamız amacındandır. Yani kısacası peygamberler Allah'ın elçileridir. Ve bizlere Allah'ın varlığını, birliğini ve Allah'tan aldığı vahiyleri ileten kişidir. Bizleri Allah'a iman etmeye çağırır. Ve bizlere doğru yolu gösterir. Yani kısacası bizlere doğru yolu göstermek ve Allah'ın birliğine ve beraberliğine çağırmak için gönderilmiş kimsedir. altıncı Sınıf Dörtel Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa on Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.